Sayın seyirciler bir camiyi düşünün. Çocuklarınıza yalnızca Kur'an eğitimi vermekle kalmıyor. Düzenlenen kampanyalarla yardımlaşmayı da aşılıyor. Şimdi sizleri İstanbul Gazi Osman Paşa'daki Pazar içi Saadet Camii'ne götüreceğiz. Cami imamı Turgay Karakurt öğrencileriyle omuz omuza verip bakın hangi işlere imza atıyor. Hafız oldum şu an tekrarlıyorum. Maşallah sana. Kaç yaşındasın? 14. Burası Pazar içi Saadet Camii ve onlarca öğrenci bu camiye gelerek Kur'an eğitimi alıyorlar, hafızlık eğitimi alıyorlar ve yalnızca eğitim almakla kalmıyor burada öğrenciler. Arkadaşlarım anlarım işte. Ne dediler sana? Hafızlık yaptıklarını söylediler, bana da tavsiye ettiler. Ben de denemeye karar verdim. Pazar içi Saadet Cami imamı ile birlikte öğrenciler işte bu mahallede, bulunduğu mahallede iyilik hareketi başlatmış durumdalar. Yıllarca ihtiyacı olan herkese yardım eli uzatıyorlar. Biz sadece organize yapıyoruz, evleri tespit ediyoruz. Kimin neye ihtiyacı var onların listesini yapıyoruz ve şuna çok dikkat ediyoruz. Biz kendi evimizde ne kadarlık alışveriş yapabiliyorsak markette ihtiyacı olana da onu sağlamaya çalışıyoruz. Haberim olmadan yani bakkala oluyordu. Gidiyordum kapanmış. Hani gönüllü dostlarımız Allah bin kere razı olsun. Tabii yardımları oluyor. Ramazanımız bir ayrı geçiyor. Normal günlerimizde komşuculukta Camide de yani her şeyimiz çok güzel burada. Öğrenciler her gün okuldan çıkıyor ve camiye gidiyor. Eğitimini alıyor, eğitimini aldıktan sonra işte Türk Hoca ile birlikte sıra ihtiyaç sahiplerine yardım yapmaya geliyor. Ellerine işte bu şekilde poşetler alınıyor. Poşetlere erzaklar dolduruluyor, İçecekler, yiyecekler ve sonra mahalle mahalle kapı kapı ihtiyaç sahiplerine o poşetler bizzat teslim ediliyor. Çevreden de gelen oluyor. Bakkaldan aldığımız da oluyor. Tek tek kapıları dolaşıp zillerini çalıp erdaklara veriyoruz. De Hasan Ulus ve Mekanet Ulus'un evine geldik. Onlar da Pazarıçı mahallesinde yıllardır yaşıyorlar ve Hasan Bey tam 98 yaşında. Eşten dostlar hepsi Allah razı olsun. Hepsi herkesten memnunum Allah'ım ben yarabbim. Allah da onlardan memnun Allah ondan razı olsun bu dereden almasınlar onu. Pazarışı mahallesinde yapılan yardımlar bağışçıların sayesinde yapılıyor. Ve Pazar içi Saadet Cami imamı öğrencileriyle birlikte mahalledeki her bakkalı geziyor. Ve işte bu şekilde veresiye defterleri, veresiye listelerindeki borçları bir bir kapatıyor. Ve bunu her ay düzenli bir şekilde yapıyor. Eşlerden Dostlardan, esnaflardan e, Mahallemizden Gelen yardımlarla beraber Böyle bir iyilik hareketi var Giyim eşyası, e, tişörtler Bunları da ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız Konfeksiyon işlerimiz var böyle Okuyan hafızlarımıza elimizden gelirse 3-5 bir şeyler yardım etmek istiyoruz Daha fazla video izlemek için Kanalımıza abone olabilir İlk izleyen olmak isterseniz Bildirimleri açabilirsiniz